Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Yusuf. Kanalıma hoş geldiniz. Uzun zamandır video çekmiyordum. Şimdi video çekmek istedim. Para kazanma adlı bir videomuz var arkadaşlar. Burada bir uygulama üzerinden arkadaşlarınızı davet ederek, yani sosyal olarak Facebook olur, Instagram, WhatsApp vesaire 3 tane arkadaşınızı davet ederek çeşitli para kazanacaksınız arkadaşlar. Uygulamamızın ismi PEP. Bilirsiniz arkadaşlar, Papara, İninal falan kullananlar bilir arkadaşlar. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın onaylı birisidir. Onaylı bir elektronik bankadır arkadaşlar. Zaten güvenlidir arkadaşlar. Araştırabilirsiniz. Şimdi ben size link vereceğim arkadaşlar. Açıklama kısmında linkim olacak. Oradan kayıt olabilirsiniz. Şimdi size birlikte gösterelim nasıl kayıt olunuyor. İlk önce uygulamamıza giriyoruz. Ve size detaylı bir şekilde anlatacağım nasıl yapacaksınız. Hata falan hiçbir şey olmadan. Buradan güvenli çıkış diyelim. Biz kayıt olma yerinden. Yani kesinlikle güvenlidir arkadaşlar. Yani burada kimlik doğrulama falan olacak. Ama yani fotoğraf istemiyor. Sadece TC'nizi falan yazacaksınız. Üye ol diyorsunuz. Buradan numaranızı onaylıyorsunuz. Bir saniye, ileri diyorsunuz. Numaranızı onayladıktan sonra adınızı giriyorsunuz, soyadınızı giriyorsunuz. Arkadaşlar TC kimliğe de göre girin çünkü ona göre şey isteyecek, TC kimlik numaranızı isteyecek. Oradan girip 6 haneli şifre oluşturup kayıt oluyorsunuz ve buradan giriş yapıyorsunuz. Ben giriş yapacağım, sonra devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, uygulamamıza girdik. Böyle girişimiz yaptığımız sade bir arayüzü var arkadaşlar. Şimdi size nasıl kazanacağınızı anlatacağım arkadaşlar. İlk başta hani bu kartı kullanmak isteyen de kullanabilir arkadaşlar. Güvenli bir elektronik bankacılık kartı. Mesela ben kendime bir tane kart sipariş etmiştim. Bakalım neredeydi? Kartlarıma giriyorum. Ben mesela kart isteği atmıştım Helezon. Bu kart çok güzel, ben beğendim çünkü yapımı falan vesaire. Hani internet bankacılığını falan kullanıyorsunuz yani. Nasıl diyeyim size? Her türlü kendi aranızda para transferi, internette alışveriş için kullanabiliyorsunuz. Bir de bu PEP'in sadece bir ayrıcalığı var. Yurt dışına para gönderebiliyorsunuz. Avrupa'daki mesela bir arkadaşınız falan varsa oradan 1 euro minimum gönderebiliyorsunuz. Mesela ben 1 euro göndereceğim diyelim ama param yok. Neyse biz asıl sebebimize geçelim. Kampanyalar kısmına giriyoruz arkadaşlar. Burada detaylı bir şekilde okuyup yapabilirsiniz ama ben size göstereceğim. Burada arkadaşlarını PEP'le tanıştıranlara 30 TL hediye kazanıyor. Sen de bu güzel hareketi kaçırma, fırsatları yakala. Bunun detayına bakıyoruz arkadaşlar. Burada detayı okuyabilirsin ama ben size kısaca anlatacağım arkadaşlar. Sakın burada paylaş yerinden arkadaşlarınızla paylaşmayın. Çünkü ben bir kere yaptım, yanlış oldu. Buradan sadece siteye gönderiyor. Sizin davet edeceğiniz yer burada, geri çıkıyoruz. Burada arkadaşını davet et yazıyor. Buraya tıklıyorsunuz. Buradan sizi WhatsApp'a gönderiyor.
Bir dakika bakalım. Aynen WhatsApp'a gönderiyor veya kopyala deyip başka yere yapıştırıp gönderebiliyorsunuz. Buradan davet edeceksiniz. Uygulama indirecek. Kayıt olacak. 3 kişi kayıt olunca 30 TL alacaksınız. Bunu bir kere yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani 30 TL bir kere alabiliyorsunuz. Daha yani 6 tane davet etseniz bile 30 TL alacaksınız. Değişmeyecek. Ona göre yapın. Yani 3 tane davet edin. İsterseniz diyorsunuz ben daha çok kazanmak istiyorum. Mesela ailenizden birini üye yaptınız. Mesela arkadaşınızı üye yaptınız. Arkadaşınız, siz kazandınız 30 TL. Arkadaşınızdan telefonundan da 3 kişi davet edin onun linkiyle. Oradan da 30 TL alın. Kendiniz 60 TL kazanın. Yani bunu defalarca yapabilirsiniz başka kişilerin telefonundan. Bak, kampanya tarihi 30 Nisan'a kadar geçerli. Bunun bilincini yapalım. Zaten detaylı şekilde anlamışsınızdır arkadaşlar. Ben 30 TL'mi aldım. Size bunun kanıtını da göstereyim. Sonra almadım etmedim demeyin arkadaşlar. İşlemlerim nerede? Son yapılan işlemler. Burada gösterecek mi? Göstermesi lazım. Bir saniye, internetimi değiştiriyorum. Tekrar girişim yaptım. Size son işlemlerden göstereyim. İnternette bir hata oldu. Burada görüyorsunuz arkadaşlar, alışveriş, Vodafone. Ben kendime şey yüklemiştim. Burada dekont da alabilirsin. Bak, arkadaşını getir 30 TL kazandım. Ben 30 TL kazandım. Kendime yükledim. Detaylı bir şekilde anlattım arkadaşlar. Sorunuz olursa alta Instagram linkimi bırakacağım. Üstüne Telegram da bırakacağım arkadaşlar. Detaylı bir şekilde anlatırsınız. Linkim üzerinden kayıt olursanız beni mutlu edersiniz arkadaşlar. Ki bu da benim bir bakıma emeğimin karşılığı olur arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Daha çok böyle para kazanma adlı videoları istiyorsanız videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler arkadaşlar.